Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elâ inne evliyâ Allahi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Lehumul buşrâ fil hayâtid dünya ve fil âhireh. La tebdîle kelimâtillâhi zâlike huvel fevzul azîm. Sadakallâhul azîm. Muhakkak azametli Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz bize şöyle buyurdu. Ele, biliniz ki Mevla Teala bir şeyi doğrusunu bilmemizi bize emrediyor. Ele, şunu iyi bilin. İnne, kesinlikle, muhakkak Arapçada bir herhangi bir şeyin, kelimenin önüne inne geldi mi kesin, muhakkak, şüphesiz. Hiç şüphe duyma. Net. Bu olacak. Doğru olan bu. İnne. Biliniz ki kesinlikle evliya Allahi, Allah'ın evliyaları vardır. Evliya, veli kelimesi ne demek? Veli Arapçada dost demektir. Dost. Allah Teala Kur'an'daki birkaç ayette dostlarından bahsediyor. Özel, kendisine yakınlaşmış olan dostlarından bahsediyor. Bu ayette de Mevla Teala bu dostlarının işaretlerini verecek şimdi. Bu, bu dostların işaretlerine biz bu Allah dostlarını nasıl tanırız? Muhammed Aleyhisselam zamanında bu dostlardan vardı. Ondan beş yüz yıl sonra da olmaya devam etti ve kıyamete kadar da olmaya devam edecek. Çünkü Muhammed Aleyhisselam buyurdu, kıyamet La ilahe illallah diyen kimselerin üzerine kopmayacaktır. Demek ki yeryüzünde bir tane bile dostu kalmayacak. Allah'a iman eden hiç kimse kalmayacak. Kıyamet ancak bu suretle kopacak. Demek ki güneş batıdan doğuncaya, doğuncaya kadar, o günü görünceye kadar bu dostlar olacak. Peki biz bu dostları nasıl tanıyacağız? Bunların işaretleri nelerdir? Allah Teala bu üç ayette bize bu dostların işaretlerini veriyor. Muhakkak şüphesiz şunu bilin ki Allah'ın evliyaları vardır. Özellikleri ne? La havfun aleyhim, onların üzerine bir korku yoktur. Onlar asla korkmayacaklardır. Allah'ın evliyaları. Muhammed Aleyhisselam Hazreti Ömer radıyallahu anh sual ediyor kendisine. Ey Allah Resulü, bu, bu evliya tabirleri var Kur'an'da. Bu veliler, bu dostlar kimlerdir? Efendimiz Aleyhisselam açıklıyor. Onlar aralarında bir akrabalık ve alıp verecekleri bir mal olmadığı halde birbirlerini Allah için seven kimselerdir. Bakın işareti görüyor musunuz? Hiçbir akrabalık yok. İki insan hiçbir ticaret yapmıyor. Yola çıkmamışlar. Akraba, kan bağı da yok. Fakat aynı ilim meclisine gelip gidiyorlar. Ve birbirlerini sadece Allah rızası için seviyorlar.
İşte bunlar Allah'ın dostluğunun en önemli işareti. Hiçbir menfaatin yok. Burada tanışmışsın. Aylardan beri, yıllardan beri gelip giderek dostluğun, arkadaşlığın gittikçe artmış. Ne menfaatin var senin bu adamdan? Bir akrabalık falan var mı? Yok. E tanıyor musun soyunu sopunu? Tanımıyorum. Ama Allah yolunda beraber ilim öğreniyoruz. İşte bu Allah dostluğunun işaretlerinden bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselam devam etti. Allah'a yemin olsun ki onların yüzleri nurdur ve insanlar korkup hüzünlendikleri zaman onlar korkup hüzünlenmezler dediği ve peşinden de bu ayeti, bu ayeti kerimeyi okudu. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim. Onların üzerine korku yoktur. İşaret ne? Bak, yüzlerinde nur var. Ba- bazı insanları görürsünüz. Ya adamda bir çok güzel bir huzur verici bir hali var, bir duruşu var. Yüzünde bir nur var. Baktığın zaman mutlu oluyorsun. Sıkıntıların, kederlerin dağılıyor. Ve kalbinde yaratıcıya karşı, peygamberine karşı bir, bir sıcaklık, bir mutluluk husule geliyor, ortaya çıkıyor. Bu bir işarettir. İkinci işaret ne? Bunlar mahşere gittikleri zaman, bunlar ahirete gittikleri zaman ahirete dair korkuları olmayacak diyor Allah Teala Hazretleri. Bakın o kadar şiddetli bir yer ki hocalar, alimler, sıddıklar, hafızlar titreyecekler. Peygamberler korkacak. Ne için korkacak? Ümmetleri için korkacaklar. Kendileri için değil. Onlar zaten imanla öldüler. Ama veliler emin. La havfun aleyhim. O gün onların üzerine korku yoktur. Herkesin titrediği, korktuğu, kadınların cehennemin haşyetinden, o korkutucu kükremesini duymasından çocuklarını düşüreceği, saçlarının beyazlayacağı bir gün. Mahşer, hesap, az sonra hesaba geçeceğiz. Mizana geleceğiz. Böyle korkutucu bir günde korkmayacak olanlar var. Allah'ım sen bizleri onlardan yap ya Rabbi. Amin. Muhammed Aleyhisselam'a başka bir sahabi geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü bize işaret. Bu velilerden bahsediyorsun hem Kur'an ayetleriyle hem hadislerle. Bize bir işaret daha. Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki onlar öyle insanlardır ki onları görenler Allah'ı hatırlarlar. İkinci bir işaret. Menfaatsiz seninle dostluk yapması, seni bir tarafa sevk etmesi, Allah yoluna sevk etmesi en önemli işaret. İkinci işaret, yüzüne baktığın anda parayı düşünmezsin. Faturayı düşünmezsin. Geçim derdini düşünmezsin. Yazı kışı düşünmezsin. Aklına gelen ilk şey o zatın yüzüne baktığında yaratıcı, Allah. Demek ki bunda bir velayet işareti var. Allah'a yaklaşmış. Yakınlık elde ettiği için Allah Teala Hazretleri ona bu muhabbeti, bu çekiciliği, bu cazibeyi, halk arasındaki deyimiyle heybeti. Batılılar buna aura derler. Aa, adamın bir aurası var falan.
Müslümanlar buna heybet derler, heybet. Allah Teala Hazretleri bir kulu sevdiği zaman o kulun kalbine kendi sevgisini verir, peygamberinin sevgisini verir. Üç, halkın sevgisini verir. Halkı kurtarmak için, halkı Allah yoluna sevk etmek için çaba sarf eder. Herkes ben evime bakayım, çocuğuma bakayım, daha iyi bir yaşam süreyim, daha lüks bir yaşam süreyim peşindeyken Allah'ın dostları nasıl halkı günahlardan, haramlardan sakındırabilirim ve onları ebedi hayata hazırlayabilirim? Gerçek imanın lezzetini tatma konusunda onlara bir destek olabilirim. Bak bu Allah dostlarının işaretleridir. Dert edinmiş insanları kurtarmayı tıpkı Muhammed Aleyhisselam gibi ve ondan önceki peygamberler gibi dert edinmiştir. Velilerin işaretlerinden bir tanesi budur. Allah'ın velileri var. Öyle kimseler ki onlar la havfun aleyhim, onların üzerine korku yoktur. Ve la hum yahzenun. Onlar hüzünlenmeyecekler bile. Onların üzerine korku yoktur. Bu dünya için mi geçerli yoksa ahiret için mi? Allah Teala burada neyden bahsediyor? Dünya için geçerli olamaz çünkü dünya korku ve mihnet evidir. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle dünya müminin zindanıdır. Kafirin cennetidir. Şimdi zindan, zindan bir, bir cennet midir? Bir korku evi midir? Arkadaşım diyor şeye gittim. İki gün nezarette kaldım hocam diyor. Mali bir soruşturma sonucunda alıp sattığım arabalar neticesinde beni aldılar, nezarete götürdüler. İki gün. Fakat bana o iki gün iki yıl gibi geldi. Neden? Çünkü korku geleceğe dairdir. Geleceğe dair bir şey olacak mı? Şu mu olacak? Bu mu olacak? Ne kadar kalacağım? Bütün korkular geleceğe dairdir. Hüzünlerse geçmişe dair. Şunu elde edemedim, bunu istedim, kavuşamadım. Hüzünler geçmişe dair. Velilerde bu ikisi de yoktur o gün diyor Allah Teala Hazretleri. Şimdi nezarete aldıkları bir adama derlerse ki yirmi dört saat buradasın sonra çıkacaksın. O adam için çok kolay geçer. Ama nezarete aldıkları adama gün saat söylemezlerse ve o adam o nezarette ne kadar kalacağını bilmezse o nezaret ona cehennem gibidir. İşkence odası. Çünkü belirsizlik var. Ne olacak? Ne bitecek? Mahkemeye mi sevk edileceğim? Oradan hapse mi atılacağım? Kaç sene yatarım? Hiçbir şey yokken adamın kafasında bir gün yatacağı nezarette geleceği bilmediği için kuruntular ortaya çıkar. İşte bu korkudur. Geleceğe dair hesap günü geldiğinde mahşere çıktıklarında bir korku olmaz. Emin Allah Teala'dan bir eman almışlardır. Bunlar Allah'ın velileridir.